Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, deneme çözmenin mantığı bu. Hani şu deneme çözme alışkanlığını kazanmanız için böyle bir video çekmek istedim. Çok vaktinizi almayacağım. Neden deneme çözüyoruz? Neden deneme çözmek önemli? Neden deneme çözdükten sonra analiz yapıyoruz? Neden analiz yapmak zorundayız? Bunları size kısaca bir değineceğim. Arkadaşlar bakın, videoya geçmeden önce şunu diyeceğim. Artık bunu ara ara diyeceğim gençler, aklıma geldikçe çok demeyi unutuyorum ama. Arkadaşlar kanala abone olup destek <laughs> olursanız da çok sevinirim. Herkes şu an ne yapıyor? Abone ol butonunu çökertiyorsunuz gençler. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Ben çok videoda söylemiyorum bunu, biliyorsunuz ama arkadaşlar geçen videoda dedim, bayağı abone geldi. Teşekkür ederim hani. Lütfen bu videoda da destek olursanız da çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, deneme neden çözüyoruz biliyor musunuz? Bir, açık ve net söyleyeyim arkadaşlarım. Çalıştığın konuyu, çalıştığın konudaki diyeyim hatta. Çalıştığın konudaki gelecek soru tarzını yapabiliyor musun? Tamam mı? Yani konu çalıştın bir hafta boyunca. Fonksiyon çalıştın, kalıtım çalıştın, tarih çalıştın, coğrafya çalıştın. O çalıştığın konuları denemede bakalım yapabiliyor musun, yapamıyor musun? Birinci mantık budur. İkinci mantık arkadaşlarım, eksiklerini belirlemek için deneme çözersin. Detaylı anlatacağım, merak etmeyin. Hani 3 aydan beri TYT çalışıyorsun, işte AYT çalışıyorsun, önemli değil ya da KPSS hiç önemli değil. Bakalım 3 aydan beri çalıştığın konulardan geriye dönük, bak cümleye dikkat et. Geriye dönük çalıştığın konulardan eksiğin var mı yok mu? Unuttuğun konu var mı yok mu? Bunu belirlemek için deneme çözersin. Arkadaşlar bakın şurada bir anlaşalım. Ya bak şu an konuya bak, türev, integral, limit bakmamışsın. Örnek veriyorum, bakmadığını farz et ya da herhangi bir konuya bakmadığını farz et. Denemede soru geliyor. Yapamayınca üzülüyorsun. Ya dostum bak, sen denemede gördüğün yerlerden sorumlusun. Gördüğün yerleri yapabiliyor musun, yapamıyor musun ona bak. Şimdi deneme kağıdı şu. %100 deneme bu. Sen %100'ün %60'ına çalışmışsın. %40'ına arkadaşlarım daha hiç bakmamışsın. %40'ına yazamadık. Dur şunu güzel yazayım. %40'ına hiç bakmamışsın. Sen %60'tan sorumlusun. %40'tan yapamayınca üzülmene gerek yok. Çünkü zaten ona çalışmamışsın, bakmamışsın dostum. Sen %60'tan ne kadar yapıyorsun? %60'ın %90'ını yapıyorsan iyi yoldasın. Sıkıntı yok. Sen %60'ın %50'sini yapıyorsan sıkıntı var. Demek ki çalıştığın konulardan eksiğin var. Demek ki çalıştığın konuyu oturtamamışsın demektir bu. Deneme arkadaşlarım, çözmenin mantığı budur. Şunu kendinize lütfen yapmayın. Çalışmadınız yani bak, adam TYT konu çalışıyor. Benim koçluk yaptığım öğrencilerden söyleyeyim. Tabii onlar bunları bildiği için onlar üzülmüyorlar artık da. Çünkü 2-3 hafta sonra netler artmaya başlayınca benim ne demek istediğimi anlıyorlar. Ama sen deneme çözüyorsan mantığın bu olsun. Çalıştığın konulardaki yerlerden eksik ara. Üçüncü arkadaşlarım, deneme niye çözülür biliyor musun? Sınav anı stresini yenmek için.
Arkadaşlar bakın deneme çözmek budur. Peki hocam deneme çöze çöze sınava stresini yenemez. Evet %50'ye %60'a kadar azaltırsın. Her insanın arkadaşlarım o ilk defa sınava girecekler için özellikle söylüyorum bunu. Sınava girdiğin zaman illaki heyecanlanırsın. İlla ki yani bir ne yaptım ne edeceğim diye düşünürsün. Bunlar çok ama çok normal. Bu konuda arkadaşlarım kendin ne yapman lazım? Biraz olsun soğukkanlı olman lazım. Her zaman arkadaşlarım denemede sınav anında mesela bildiğiniz en iyi konulardan başlayın. Ve bunun provasını da en az son 10 denemede yapın. Yani sınav günü, sınava girdiğin gün rastgele çözme. Hani o gün artık kendin bir tarzın olsun. Hangi konudan başlıyorsan, hangi konudan başladığını daha iyi kendini hissediyorsan, yani bu da nedir? En iyi bildiğin dersten başla demektir zaten işte. En iyi bildiğin dersten başla ki sınavını öyle yönet. Tamam mı dostum? Hani bunu yaparsan çok ama çok faydasını görürsünüz dostlarım. Süreç böyle olacaktır. Deneme analizi şöyle olur arkadaşlarım. Deneme analizi senin çalıştığın konudan eksiğin var mı yok mu? O soruyu neden yanlış yaptın? O soruyu neden yapamadın? Bunları kendine sorgulaman lazım. O konuya çalışmışsın. İyi hoş. Peki şunu düşüneceksin ondan sonra. Neden yanlış yaptım? Bilgi eksikliği mi? Yorum gücü mü? Anlat, işte ne bileyim soruyu mu yanlış anladın? Formülü mü unuttun? Kendine bunları sorman lazım. Tamam mı dostlar hani? Denemenin mantığı budur. Artık yani bu videodan sonra her hafta bir TYT bir AYT deneme mutlaka çözün. Konuları bitirdiyseniz eğer haftada 2 tane çözebilirsiniz. Yani şu aylarda bu şekilde çalışmanız sizin için çok ama çok iyi olacaktır. Arkadaşlar deneme çözmenin mantığı bu. Başka bir şekilde arkadaşlar deneme düşünmeyin. Tamam mı gençler hani? Ama mutlaka ama mutlaka denemede her hafta çözün. Bazı hocalarınız deneme çözmeyin diyormuş. Arkadaşlar ben buna katılmıyorum. Ben şundan diyor bana katılmıyorum. Ben konu çalışmışım 3 haftadan beri. Niye deneme çözmeyeyim? Çözerim ki bakalım derim eksiğim var mı yok mu? Bunu görmek için. Yani anladık mı gençler hani? Öyle deneme çözmeyen falan ben bu cümlelere katılmıyorum arkadaşlarım. Ben yeriniz olsam deneme çözerim. Bu benim kendi fikrim. Ha kafana yatıyorsa, katılıyorsan bana evet deneme çöz. Ama yok hocam ben kötü hissediyorum kendimi. Ben genel düşünüyorum. 120 soru düşünüyorum. 100 soru düşünüyorum. Ondan dolayı deneme çözmüyorum. Moralim çok bozuluyor. Eğer kendine bunları diyorsan arkadaşlarım evet deneme çözmeyebilirsin. Ama bana sorarsan dediğim gibi dostum mutlaka ama mutlaka deneme çözün. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Madde 4 neydi arkadaşlarım? Kanala abone olmak. <laughs> Tamam mı dostlar? Haydi bakalım. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.